Anne bak bu da yeni geldi. Bunu yeni... Anne nasıl sevgiye ihtiyacı var ya. Sen yeni mi geldin kampüse? Hoca. Bakma.
Tüm iletişim fakültesinin köşesine diktik. Tesadüfen rektör hocayla karşılaştık bir gün. Ben bir sakat kediyle ilgilenirken ne yapıyorsun dedi. Böyle böyle dedim, anlattım durumu. Ondan kedi evi talebinde bulundum. O da sağ olsun seve seve dedi ve kısa bir süre içerisinde işte iki tane kedi evi, hatta villası diyoruz biz, yaptı. Yaptırdı daha doğrusu, gönderdi. Biz de onu iki ağaçlık bölgeye kurduk.
Size Azra'yı hemen gönderin.
Azra'yı göndereyim ben. Göndereyim mi?
Tabii tabii gönderin.
Burası kedileri bol olan bir şehir. Hatta rektörümüzün yardımıyla yapılmış. Çok mutlu olduk, çok sevindik. Elimizden geldikçe biz de mamalarını, sularını yenilemeye çalışacağız. Hatta bence daha çok olmasını istiyoruz. Her fakültenin önüne bir tane yapılsa çok seviniriz, çok da mutlu oluruz.